Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde bir konferans salonundaki parti sırasında düzenlenen saldırıda 14 kişi öldü, 18 kişi yaralandı. Saldırganlar 28 yaşındaki Seyid Rıdvan Faruk'la 27 yaşındaki eşi Taşfin Malik polis operasyonu sonunda ölü ele geçirildi.
He was at the party. He did leave the party early under some circumstances that were described as angry or something of that nature.
O partideydi ancak onun mekandan kızgın bir şekilde erken ayrıldığı gözlemlendi.
That is the information that we were following up on when we encountered him back near this residence, in Redlands, which led to the pursuit the officers on scene.
Redlands'ta bulunan rezidansa döndüğü sırada bizim elde ettiğimiz bilgi bu yöndeydi. Onu takip ettik. Polis ateş açtı ve şu anda da doğruladığımız şekliyle o ölenlerden biri.
And as we've now confirmed, he is one of the deceased.
Amerika Birleşik Devletleri doğumlu Faruk son 5 yıldır bu sosyal hizmetler merkezinde çevre sağlık uzmanı olarak çalışıyordu. Onun eniştesi Farhan Khan olayın şokunu yaşıyor.
The brother-in-law of the suspect, Farhan Khan, to give a few remarks.
I have no idea. I have no idea.
Hiçbir fikrim yok.
Why would he do that?
Bunun gibi bir şeyi niçin yaptı en ufak bir fikrim yok.
Why would he do something like this?
Ben de şoktayım şu anda.
I have absolutely no idea. I'm in shock myself.
Saldırının yapıldığı merkezde fiziksel ve zihinsel engelli kişilere hizmet veriliyor.